Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ufak bir sorun çıktı. Bugün arkadaşlar babamla hatırlıyorsanız denemiştik ya bir tane oyun yapamamıştık. Şimdi şey deniyoruz. Ben şimdi tek başıma Insane modu yapabilecek miyim? Hatırlıyorsanız Easter modu yapmıştım. Hadi be. Bir wave daha atlasın. Şuraya şunu koyacağım. Insane modu geçmemenin taktiği çok basit aslında. Bir mikro Mewing TV menünüz var mı? O zaman hayat çok kolay size. Şu anda dans ediyor. Şuna bak. Bize bile yok bu rahatlık be. Ayıp. O sırada arkadaki müzik. Arkadaki müzik güzelmiş ha. Hadi. Bir wave daha atla. Şuraya şunu koyacağım. Hadi bak. Bu güçlü ha. Seni de yer. Ha dur gelmiş ya ben ne... Arkadaşlar gördünüz mü? Hepsi. Bir dakika, vurduğu alan toplu alan değil ki. Her yere vuruyor. Fark ettiniz mi onu az önce? Bak hem şuralara hem şuralara hem de buralara vurdu bir anda. Gördünüz mü? Ben gördüm. Dur şuna. Hadi hadi hadi. Hocam sen bir şey öldürmüyor musun? Aa, daha yeni geliyor paralar. Oho. 100 kasak sana. Şey 1100 ya bu konuşmayı unuttum neyse. Buna da bu kadar zorlanmıyor olmamız lazım ama zorlanıyoruz. Çünkü neden? Olmasın. Tamam. Bir upgrade'imizi ettiğimize göre Santaları bir tık upgrade edelim.
50 wave sürecek zaten. Arkadaşlar. Yani zor şeylerden birini deniyorum yani. Hep de zor birader ya. Bir şey de kolay değil bak. Hep de zor. Babamla da hard modu geçememişken babamla birlikte şimdi insane modu yapmaya çalışıyorum. He. Ne sandınız siz? Bak. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Buraya vuruyor, şuraya da vuruyor. Bu deli. Deli karakter. Deli deli. Delirttin lan bunu. Lan bunu delirttin. Bunu delirtmeyeceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar görüyor musunuz? 10. wave'de daha neler. Santa'yı niye bayıltıyorsun? Gözünü seveyim abi. Santa ne yaptı sana? Gözünü seveyim. Santa ne yaptı ya? Santa ne yaptı? Ne yaptı? Ne yaptı? Gözünü seveyim. Santa ne yaptı sana? Ne yaptı sana Santa? Cevap ver. Santa ne yaptı sana? Santa hiçbir şey. Bakın bakın. Uzun sürecek ya. Arkadakiler de gelecek. Bakın arkadakiler de vur. Bak bu hızlıca giden var ya. Aralarında kaç metre fark var hala. Gördünüz mü? Bak şu şuradaki şeye vururken şuradaki şeye vurdu. Di. U ba ba ba. Hadi 5000 lazım. 5000. 5000. Bana 5000 lazım. 5000. U ba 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 ba. Hadi gitme ba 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 ba. Gecenin kaçıncı çekiyorum biliyor musunuz? 20 0 0 22'sinde çekiyorum yani. Sizin için saat kaçta video çekiyorum ya. Görüyor musunuz arkadaşlar? Siz de ufacıktan bir abone olun be. Ufacıktan şöyle ucundan gram be. Bak şu tuvaletlere gıcık oluyorum. Geliyorlar benim santalarımı bayıltıyorlar. Sonra da ben de sinir oluyorum. Vallahi delirtiyorlar beni. Delirttin ulan beni. Diyorum ben de sonra vallahi delirttim. Vallahi delirttin lan beni. 7500 mü? Ne? Ya çok pahalıymış ya dermişim. Hadi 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 hadi. Zatti zotlo zatti zotlo zatti zotlo zor. Bunun canı mı gitmiyordu? Ha yok, gidiyormuş. O sadece orada vuramıyormuş da o yüzden.
Bak sen ya bu. La. Bir dakika, bunun gözü vardı aslında. Ha, buz flank buz sağ toilet. Ama bir dakika, onun görünüşü farklı değil miydi ya? Böyle eline defter olan. Endless modun bosslarından da. Hani böyle kazıyor, uçuyor. Zibiderman gibi ortalıkta geziyor. Jet toilet. Arkadaşlar gördünüz mü? Buradan ta şuraya kadar vurdu ya. Bak. Bakın gördünüz mü? Şuradan ta şuraya kadar vurdu ya. Abi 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 bak bunlar ben gördünüz mü? Şuradayken şuraya vurdu ya. Valla bu dünya en harika uçağı. Dur, uçak ne alaka lan? Ne diyor ya? Seni upgrade ettim. Seni upgrade ettim. Seni upgrade ettim. Seni upgrade edeceğim. Daha 22. wave'deyim, neler çıkıyor ya. Çok zor şeyler çıkıyor. Kesinlikle. Kesinlikle buradaki bütün tuvaletler zor ya. Çok zor, aynen aynen. Aynen külahımı anlat abicim. Bunlar neden bu kadar kolay? Çok kolaylar. Harbi çok kolaylar abi. Neyse ben de şunlara maxlayayım bari, ayıptır ya. Allah razı olsun ba. Osman Gültekin sen misin? Osman Gültekin sen misin? Osman Gültekin sen misin? Yok. Yok. Osman Gültekin sen misin? Yok. Osman Gültekin sen misin? Yok. Osman Gültekin kim? Yok. Osman Gültekin diyorum sana mı diyorum? Yok. Sana kime diyorum? Yok. Ya aman ya. Yeter ulan yeter. Dur santalamı fırlayayım. Fırlama. Hoş geldin ma. O zaman ben sıradakini dur, tam buraya koysam şuraya yetişir ucuyla. Dur şuralar.
Kamu spotu. Evinizden eğer skibidi tuvaletler geçiyorsa bunu çağırın. Bunlar biraz vatan haini ama bunlar vatan hainleri ama biraz yardım ediyorlar bana. Yardımları dokunuyorlar. Evet, böyle dokunuyorlar sadece, başka bir şey yapmıyorlar. Ama dövüyorlar böyle daha. Anlamışsınız ha. Ha. Hepsi 1500 veriyor. Hocam hadi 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 hadi. Mino Cimino. Arkadaşlar, sonraki videoda ne çeksem şimdi? Minecraft serimiz vardı da onu bırakmıştım. Eğer Minecraft serimi bırakmamı istemiyorsanız alta yorumlara yazın. Tabi Emir Olcay hariç. Emir Olcay Minecraft'ı hiç sevmiyor zaten. O yüzden %100 hayır der. Ve sıkıcı bir seri der. Önce ilk başladığımda bile demişti vatan haini. Bunu çıkarsam mı buradan? Yok ya, çıkamıyorum. Sattım, hadi bay bay. Seni ortaya koyalım. Seni upgrade edelim. Seni upgrade edeceğiz behle. Ha, ettik upgrade. Ha, bitti, hadi bay bay. Bu üçü yapabilecek mi ya? Bu üçü sizce yapar mı be? Doğru tahmin etmişim. Neden ikisini bayılttım? Zaten bu bir şey yaramıyor. Ha, dur, para gelmiş zaten. Ben yarım saattir neye bakıyorum? Brışki no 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 yeah. Bışkimini no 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 yeah. No no yeah yeah. Kiminin. Sandalye mi kaymış aga? Sandalye kaymış. Aga. Zaten resort vakti. Vatterin gülüm. Osman Gültekin sen misin? Burası hangi kıta oluyor acaba? Hey sen dört bacaklı. Osman Gültekin sen misin? What dedin gülüm? Osman Gültekin sen misin?
Allah bilir. Of ben gülse kesebilirsin. Yok. Baby shark tüt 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 tüt. Baby shark tüt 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 tüt. Baby shark. Oh my God.
That's my girl. That's my girl.
That's my girl. Aga şu cüceler ne çok merak ediyorum ya. Şöyle geliyorlar böyle. La. Oğlum böyle. Aa dur bir, bu daha zor. Polis, mutant, club, tuvalet. Bunların ne işi var la? Sizin ne işiniz var be? Sana ne be? Esçerez mayınızsınız be. Bana ne be? Bana ya, bana ya ba ya be. Boss Toilet 4.0 mı? Sonra gelmiyor muydu? He? Neyse zaten kolaylar be. O sırada Ghost kameraman, yanlışlıkla Ghost kameraman koyuyorum ben. Olamaz. Hayır hayır. Annem çok kızar buna. Lan. 2,5 milyon, biz bunu yeneriz. Neden bu kadar zorlanıyoruz şu anda? Başka oyundayken oluyordu ama. Vatan hainleri. Bak bir de bayıltıyorum bak. Tip yok bunda. Tip yok. Tip. Tipsiz vatan haini. Vatan haini. He bu. Vatan haini. Vatan haini. Bunda vatan haini bir tipi var ya. Şu cüceleri çok merak ediyorum da bu kaç canlı ya? 1 milyon mu? Sen kaç canlısın? 584 bin mi? Bununki bile senden daha yüksek lan. Lan küçük. Küçük bir şeyin ne kadar gözün seveyim. 730 bin, utan lan. Küçük bir şey bile senden daha bir canı var. Utan lan ya. Hem o bayıltabiliyor da. Utan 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 utan.
50. Wave'e gelmek üzereyiz. Hadi ya. Daha bütün karakterlerimi koyamayayım. Ah be, orada cücük vardı. Ona bakardım. Cücük vardı orada bir tane. Cücük. Lan. Bu karakterleri birleştiriyor. Karakterleri birleştiriyor. Ay. Wilder Toilet'e bak sen. Adam almış karakterleri böyle şunu yapboz yapar gibi yapıyor ya. Bu ne be? Utanma yok mu be? Adamın kollarını gördünüz mü? Böyle erik dalı oynayacakmış gibi böyle. Esnerinden çaldım. Oğlum ağlana gibi. Yapıyor valla. Dur bir küçük geliyor mu bakalım da. Küçük gelmiyor ki. Bak bunlardan ben korkuyorum. Hocam çekil çekil. Lan çekil. Görmüyorum ki hocam. Görünmüyor hocam. Hile var hocam. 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 Trump. Trump. Ha yok koymuşum. Seni seçtim. Sana koydum. Şunu yaptım. Bunu yap. Bunu yapacağım da nasıl yapacağım? Ha, Gint 2500 mü? Oğlum siz benimle dalga mı geçiyorsunuz lan? Çok basit oğlum, çok basit ya. Hadi hepsi bir anda odaklansın, nasıl olacak şimdi? Yallah Suri, yallah Suri, yallah Suri. Can gidiyor aga. Can gidiyor. Can gidiyor. Bir dakika, okuldaki can mı yoksa buradaki tuvaletin canı mı? Dı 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 dı. A U I A A. Arkadaşlar bir önceki videoda görmeyenler için tekrar söyleyeyim, bakın. Durun bir. Bakın böyle yumurta kasarak buradan alabiliyorsunuz. 400 yumurtaya 50 veriyor. Bence bu güncelleme gitmeden alın hepsini. Ha. Tamam mı? Hadi bay bay. Durun bir. 108 elmasım var be. Durun bir. Biraz da açam. Hadi çıkanları veririm belki. Oğlum yeter. Çıkanları size vereceğim de. Biraz güzel bir şeyler gelsin bari. İkide bir buraya kameraman geliyor ve ben açtığım zaman hiç güzel bir şey gelmiyor. Size güzel bir şey geliyor. Yeter ya. <clears throat> Size 4 tane çıktı vallahi ya. Hadi bir tanesi benim olsun mu be? Hadi göz hakkı, göz hakkı. <coughs> Göz hakkı, bir tanesi de benden kalsın. Tamam mı? Anlaştık, hadi bay bay. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Sonraki